Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere Arduino ile nasıl yakılır onu anlatacağım. Öncelikle malzemeleriniz bir tane Arduino Uno, sonra Arduino için bağlantı kablosu, breadboard, L E D, direnç ve iki tane erkek erkek kablo. Şimdi ise devre şemamıza geçelim. Önü breadboard'umu alıyorum ve L E D'imi alıyorum. L E D'imin sağ kısmını breadboard'un sağına gelecek şekilde takıyorum. Yani sağ kısmını uzun olarak aldım. Sonra direnci L E D'imin kısa bacağına takıyorum. Yani breadboard'umun sol kısmını oluyor. Sonra bir tane jumper kablomu L E D'in uzun bacağına bağlıyorum. Arduino'mu alıyorum. Arduino'mun burada dijital pinlerinden herhangi birini takıyorum. sıfır ile bire takmamak tabii hariciyle. ikiye takıyorum. Peki niye sıfır ile bire takmıyoruz? sıfır ile bir R X ve T X olarak iki tane pin var. Tabii bunların sadece bir tanesini takarsak sıkıntı oluşmaz. Ama mesela biz iki tane pin, iki tane işte L E D bağladık. İkisini, bir tanesini sıfıra, bir tanesini bire bağladık. Bu sefer Arduino kod yüklenmeyecektir. Kod yüklemek için işte önce kabloyu çıkartıp öyle yüklememiz lazım. O yüzden biraz daha sıfır ile birinci pine bir şey bağlamamaya çalışıyorum ki sonra sıkıntı oluşmasın. Tabii ki siz bağlayabilirsiniz. Ama anlattığım kurallar çerçevesinde olması gerekiyor. O yüzden ben ikiye bağlıyorum. Şimdi daha basit bir bağlantı olsun diye. Sonra kablomu alıyorum. Bunu direncimin bacağına takıyorum. Ve öbür kısmında burada power yazan kısımdan G N D'ye takıyorum. üç tane G N D var. Bir tanesi burada, öbürü burada ve sonuncusu da dijital pin on üçün hemen yanında. Şimdi bağlantı kablomu alıyorum ve Arduino'mu takıyorum. Diğer ucunu da bilgisayarıma takıyorum. Şimdi kodlamaya geçebiliriz. Arduino'yu kabloyu bilgisayara bağladıktan sonra dosya, örnekler, Basics ve Blink'e tıklıyoruz. Blink kodumuzun aşağısına iniyoruz. Burada L E D built-in kısmını iki yapıyoruz çünkü biz ikiye bağladık L E D'imizi. Burada siz hangi e, pine bağladıysanız onun pinini yazacaksınız. L E D built-in olarak kalsaydı pin on üçü referans alacaktı. Biz ikiye bağladığımız için iki yazıyoruz. Sonra kodu yükleyebiliriz bu kısımdan. Evet, yükleme bitti. Buraya alabilirsin. Ve bu şekilde L E D'imiz yanıp sönüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.